Merhabalar. Geçen haftadan bu yana, hatta son on günden bu yana yine aklımın her yerinde binlerce şey var. Ama bugün hepsini anlatırsam muhtemelen kendimle feci çelişirim. O yüzden sadece benim için çok önemli olduğunu düşündüğüm şeyi anlatmak isterim. Ki bayağı da basit bir şey aslında. Yani çok da büyük, wow bu farkındalığa nasıl eriştim bir şey değil ama şöyle, ben bir süredir kendimi kaybolmuş gibi hissediyordum. Peki bu kaybolmuş hissetmek ne demek? Benim için şu demek, bir anı yaşarken sanki bir anda o an duruyor ve ben oraya üçüncü kişiymişim gibi bakmaya başlıyorum ve şey oluyor. Ne yapıyorsun şu an? Ne, ne oluyor? Niye buradasın oluyor. Böyle anlatınca çok patolojik bir şeymiş gibi duruyor ama değil, kesinlikle değil. Bence sen de yaşıyorsundur. Bence bazen her insan şey oluyordur. Ben şu an burada ne yapıyorum ya oluyordur. Ben bunu biraz sık yaşamaya başladım açıkçası. Sonra bunu biriyle paylaştım. Şöyle bir benzetme de yaptım. Bir otobandayım. Arabalara binmek istiyorum. Herhangi bir arabaya binmek istiyorum. Çünkü burada tek başıma kalmak çok güvensiz. Ama karşıya da geçmek istiyorum. Herhangi bir arabaya ihtiyaç duymadan. Ama arabalar müthiş hızlı gelip geçiyorlar ve ben bu noktada ne yaptığımı bilmiyorum gibi benzetme e, yapmıştım. Sonra anlattığım kişi de bana herhangi bir insanın bu noktaya gelmesinde yanlış ilişkilerin payının ne kadar büyük olacağını anlattı. Bunu ben bilmiyor muydum? Tabii ki biliyordum. Yani tabii ki biliyordum derken bilir kişi olduğum için de değil ama bu tahmin edilebilir bir şey. Ama birinden duymaya ihtiyacım vardı herhalde. Ee, dedi ki arabaları düşünelim. Arabalar örneği üzerinden gidelim. Sen nereye gitmek istiyorsun? Tunalı'ya gitmek istiyorsun. O zaman o tarafa giden bir arabaya binersin ve oraya gidersin. Ama sen yanlış arabalara bindikçe, yani yanlış ilişkiler kurdukça, ki yanlış ilişkilerden kastım şey değil. Ya işte çok toksik şöyle böyle ilişkiler değil. Kendi beklentilerinden uzak ve sadece karşındaki kişinin beklentileriyle hareket ettiğin ilişkilerde yanlış arabalara binmiş olursun ve Tunalı'ya gideceğin yere Batıkent'e gidersin. E o zaman ne olur? Hem olduğun noktadan, yani kendi benliğinden çok uzağa gitmiş olursun ve oradayken de oradan tekrar bir yanlış arabaya bindiğinde daha uzak bir yere gitmiş olursun. Böyle böyle uzaklaştıkça e hem gitmek istediğin yerden çok uzaklaşırsın hem de kendinden çok uzaklaşırsın. Sonra ne olur? Gerçekten kaybolmuş hissedersin. Yani dediğim gibi bu müthiş bir benzetme değil ya da böyle müthiş bir aydınlanma anı da değil. Ama birinden duymak bana şey hissettirdi. Evet, ben yanlış arabalara biniyorum gibi hissettirdi.
Belki sana da böyle hissettirir. Yani bazen yalnız kalmamak için, yani o otobanın ortasında tek başına olmamak için, çünkü güvensiz hissettirdiği için, bazen karşındakine müthiş duygular hissedip tamam ya yeter ki gitme böyle olsun dediğin için, ki hepsi olabilir yani. Bazen de öyle olabilir, hayatın öyle bir döneminde olduğun için yanlış arabalarda kendini bulabilirsin bence. Bulabiliriz yani hepimiz. Ama galiba bu yanlış arabaların bizi nereye götürdüğüne bir yerde, en azından bizi rahatsız ettiği yerde bir dönüp bakmak gerekiyor. Neredeydim? Nereye gitmek istiyordum? Şimdi neredeyim? Gibi gibi.